Barbie, sence çok güzel olmadı mı bütün resimlerim? En son smoothie kalmıştı. Bunu da beraber yaptık. Baksanıza smoothie'me. Altta da zaten smoothie yazıyor. Barbie sen de baksana şunun güzelliğine. Canım çekti şu an. Keşke havalar soğuk olmasaydı da sıcak olsaydı da smoothie içseydik tatile gidip, değil mi? Evet Rüya. Benim de canım çekti. Eh, ne yapalım artık, yaz mevsimini bekleyeceğiz. Neyse, yaz mevsimine kadar da biz de biraz evde dururuz. Barbie benim canım çok sıkıldı. Hadi gel bunları buraya bırakalım. Sonra devam ederiz. Hem benim de mutfakta işlerim vardı. Sen de beni izlersin. Evet Barbie, bulaşıklarımı yıkayacağım ben. Sen de şöyle telefonumu oraya otur. Köpük dökelim. Güzel değil mi?
Oy, şuraya bakar mısınız? Rüya çok eğleniyor anlaşılan. Barbie de yanına almış. Sabahtan beri boyama yapıyorlar. Wow. Benim de burada canım sıkıldı. Of, Mini, bir şeyler mi yapsak? Hayır, ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. O halde ben tek başıma yaparım.
Pekala, o şaka nedir?
Şimdi görürsünüz. <laughs> Gidiyorum. Hey, harika resimler var burada. Biz de sıkıntıdan patlıyoruz. Rüya da burada resim yapıyor. Hey, bu da ne? Renkli boya kalemleri. Çok güzel görünüyorlar. Acaba ben de mi yapsam? Wow. Ay, rengarenk. Rengarenk, hepsi birbirinden güzel renkte. Ay, çok güzel. Şunun renklere bakar mısın? Ay, olamaz. Boya kalemleri devirdim. Hayır, hemen burayı terk etmeliyim.
Ah, bu ses neydi be? Neyse. Çok merak ettim. Acaba bir şey mi düştü? Ben bir bakıp gideyim ya. Bir de hiçbir şey... Kalem kutum. Nasıl düştü? Evde de hiç kimse yok ki. Aa, ayıcıklarım orada duruyor. Kim yapmış? İzleri takip edebilirim. İzler buradan çıkıyor. Kesin ayıcıkların işi bu.
Ayıcıklar, yoksa siz mi bana şaka yaptınız?
Rüya, ben gerçekten bir şey yapmadım. Şey, şey, belki birazcık aşağıya inip bir şeyler karıştırmış olabilirim.
Tomurcuk, yoksa bu iş senin altından mı çıktı? Yoksa başka birisinden mi?
Sanırım gerçeği itiraf etmeliyim. Şey, canım çok sıkılmıştı burada ve Barbie ile nasıl boyama yaptığınızı görünce benim birazcık canım çekti ve gelip incelemek istedim. O sırada kalemlik düştü ve devrildi. Ben de hemencecik geriye kaçtım. <laughs> Çok özür dilerim Rüya.
Tomurcuk, üzülmene gerek yok bunun için. Ben hallederim, şimdi toplarım. Sonra da bulaşıklarıma devam ederim. Barbie tamam geliyorum. Şu kalem kutum devrilmiş de hemen onları toparlayıp bulaşıkları yıkıyorum.
Yaşasın. Rüya çok iyi bir arkadaş. Kalemliğini devirdiğim halde bana hiçbir şey söylemedi. Oy, her zaman böyle arkadaşlarımın olması beni çok mutlu ediyor. Rüya, yardıma geliyorum.